Berâat Gecesi gelmektedir. Rabbimiz Tebareke ve Teala bu mübarek geceye hazırlanmayı, huzur üzere ibadetler yapabilmeyi, ertesi günü de, yani günü cumartesi oluyor. Önümüzdeki cumartesi on beşinci gün. Gününü de oruçla geçirebilmeyi nasip müyesser eylesin. Amin. Gafletten, tembellikten, uyku halinden, uyuşukluktan cümlemizi Berâat Gecesi'nde özellikle muhafaza eylesin. Amin. İnşallah biz e, Ümraniye'de olacağız Berâat Gecesi. Muhammedü'l-Emîn Vakfı'nda. Çınaraltı meşhur bizim medreselerin olduğu yerin hemen yakınında birkaç yüz metre arası var. Çınaraltı'nda bizim siteden de işte konum atarlar, adres verirler. Ee, gelmek isteyenler, hanım kardeşlere de yer var, orası çok katlı. İnşallah Rahman e, akşam ezanıyla namazımızı kılıp peşinden çok uzun sohbet olmak iyi değildir. Gece ibadet gecesi ve dua gecesidir. Ama ilim meclisinde bulunmanın faziletine nail olmak için bir araya geliyoruz. Çünkü ilim meclisinde bulunmak ihyanın, e, mağfiretin en büyük vesilelerindendir. Hadis-i şerifte bu sabah gördüm. Ömer Nesefi Hazretleri'nin işte Elkan fi Zikri Ulema Semerkant isimli eserinde senediyle zikrediyor. Buyuruyor sallallahu teala aleyhi ve sellem: Men semi'a ilmen fetalebehu fi mazannihi lem yansarif illa mağfuran leh. Bir kişi bir yerde bir ilim olduğunu işitirse, bir mescitte veya dernekte veya vakıfta, yani bir yerde ne var? İlim var. Bu ilim ne ilmidir? Ayet hadis ilmidir, Kur'an sünnet ilmidir. Bu ilmi işitir de böyle bir ilim e, olduğunu duyar da e, onu ulaşabileceği yerde ararsa, onun peşine düşerse ve o ilmi tahsil için giderse, o gittiği yoldan, işte katıldığı meclisten, ilim halakasından e, ayrılmaz, dönmez yani evine, işte nereye dönüyorsa oradan çıktığında illa mağfuralle, mutlaka afolunmuş olarak döner. Mutlaka. Günahkar olarak çıkmaz yani. Onun için bu ilim meclislerini biz senelerdir söylüyoruz. İnsanlar tabii işte radyodan, televizyondan, internetten dinlemek kolay oldu ama bu işin bereketi adım atmaktadır, ağızdan almaktadır ve cemaatin arasına iştirak etmektedir. Sünneti de budur. Sahabe-i kiram da bu sohbetlerle ashab olmuşturlar. Çünkü sohbet birliktelik demektir. Beraberlik de hem bedenlerin hem ruhların içtimaıyla müyesser olur.